Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda sıfır yedi Ocak iki bin yirmi beş, on iki burcun yorumu yer alacaktır. Keyifli izleme ve dinlemeler, sağlıklı günler dilerim. Koç burcu. Bekar ya da evli olun. Bugün sizin için iyi bir gün çünkü sosyal ortamlarda ilgi odağı olacaksınız. Bugün flörtünüz sizin için başarılı olacak. Sabırlı olun, istediğini hemen elde etmek kolay değildir. Önemli zaferler ve önemli ilerlemeler elde etmeye çalışın ve bir ortağın veya müttefikin yardımından yararlanın. Kötülerin planlarını bozmaya veya rakiplerinizi alt etmeye gücünüz yetmiyor, yardım tekliflerini görmezden gelmeyin. Yeni tanıştığınız kişilerden biri hayatınızda önemli bir iz bırakacak. Ama şunu bilin ki yeni bir ilişki zorluklarla gelişecek ve zorluklardan uzak olmayacaktır. Bu yüzden ısrarcı olun, kararlılık gösterirseniz sorunu çözebilirsiniz. Bugünün uğurlu rakamı elli, şanslı bir gün, hedefinize ulaşmak için çok çalışın, iş sezgileriniz keskin olsun, sezgilerinize güvenerek doğru kararları hızla verin, kötüler ve rakipler farkında olmadan ve yavaş hareket ederken siz ilerliyorsunuz, müzakerelerde diplomatik ve soğukkanlı olun, böyle bir davranışta fayda vardı. Sevdiğiniz kişiyle kişisel ilişkiler düzeyinde ortak bir dil bulun, hayatınızda önemli rol oynayabilecek yeni bir romantik ilişki başlayabilir, günün sonunda Jüpiter'in etkisini güçlü bir şekilde hissediyorsunuz, önceki başarılarınız size ekstra motivasyon ve cesaret verir. Böyle devam ederseniz kısa zamanda maaşınızı artırabilirsiniz. Egzersiz yapmak ve her türlü fiziksel aktivite sizin için inanılmaz derecede kolay geliyor ve pozitif enerjinizi artırıyor. Bugünden itibaren daha fazla meyve ve sebze yiyin. Kendinizi mutlu ve dengeli hissedersiniz. Aklınızda birkaç şey var ama her şeyin yoluna gireceğine kendinizi inandırmalısınız. Boğa burcu. Bugün hayatınızda ve aşkınızda yeni başlangıçlar getirebilir, dengesiz bir gün, sabah saatleri başarıyla başlayacaktır. Her şey istediğiniz gibi olacak. Başladığınız işlerde istediklerinizi başaracaksınız. Olumlu eğilimlerin etkisi güçlü, gün başarılıdır. Yeni işbirliklerine başlarken müttefiklerin ve etkili bağışçıların katılımı gerekebilir. Karşı tarafta kendiniz hakkında olumlu bir görüş yaratmaya çalışın, iş veya ticarette ilerleme kaydedilebilir, gelir de bu durumdan muaf değil, birden itibaren. Anlaşmaya varılan anlaşmalar meyvelerini vermeye başlıyor, kişisel ilişkilerinizde olumlu değişimler yaşanacak, günün ilk yarısı yarım kalmış işleri tamamlamak, seyahat etmek veya iş gezileri yapmak için uygun önemli bir toplantı aynı zamanda işlerin ilerlemesi açısından da iyidir. Günün ikinci yarısı ise pek başarılı sayılmaz. Duygusal altyapısı stabil değildir ve en ufak, en önemsiz meselelerden bile çabuk sinirlenir, sinirlerinizin sizi ele geçirmesine izin vermeyin.
Bir arkadaşınızla veya akrabanızla yaşadığınız ufak bir anlaşmazlık bile istisna değil. Ancak kendinizi aşırı yormayın, bu tür yorgunluklar sağlığınızı olumsuz etkileyebilir ve vücudunuzda ağrılara sebep olabilir. Bekar olun ya da ilişkide olun. Büyük değişimler bekleyin ve cömert olun, konuşmadan önce düşünün. Vücudunuzu çok fazla zorlamayın, kendinize zarar verebilirsiniz. Ufuklarınızı genişletin ve yeni duyguların, hislerin gelmesine izin verin. İkizler Burcu. Yalnız ikizlerin ilişkisi çok uzun sürmeyebilir. İşleri düzene koymak zordur ama mümkündür. Çok çalışın, önemli konuları gözden kaçırmayın. Zor bir gün olsa da çok şey öğreneceksin. Başkalarının hatalarına dikkat edin. Bu hataları analiz etmeniz hata sayınızı azaltmanızı sağlayacaktır. Maddi ve manevi konularda çözüm bulunabilir. Partnerinizle gelir dağılımı konularını konuşun. Alışveriş ve pazarlık için uygun bir zaman, görüşmeler iyi geçecek. Kendinize güvenin ve kararlı olun, karşı tarafın sizi dinlemesini sağlayın. Daha deneyimli kişiler sizi dinleyecektir. Aile içinde ufak tefek anlaşmazlıklar olsa bile hiçbir sorun yaşanmayacaktır. Günün ilk yarısı ticari meseleleri çözmek, anlaşmalar ve sözleşmeler yapmak için uygun değil. Şu anda ortaklarla veya iş arkadaşlarıyla hemen bir anlaşmaya varmak zor. Önemli olan yakınlarınızı kırmamak. Akşam saatleri. Sessiz bir dinlenme ve değer verdiğiniz insanlarla iletişim kurma zamanıdır. Çok fazla insanın olacağı etkinliklere katılmayın. Yoldasınız, yeni tanışıklıklar kurmak için acele etmeyin. Hak etmeyen birine değer vermiş olabilirsiniz. Evli çiftler gün içerisinde geçmişten kalma bazı meseleler yüzünden tartışabilirler. Seyahat etmek ve farklı insanları ve kültürleri tanımak eğlenceli olabilir. Ama aynı zamanda çok stresli de olabilir. Bir şeyin planlandığı gibi gitmemesinden korkmayın. Bugünün uğurlu sayıları kırk beş ve seksen yedi olacak. Bugün gayrimenkule yatırım yapabilirsiniz. Bazen ne kadar yetenekli olduğunuzu unutuyorsunuz. Bugün rahatlamaya çalışın ve yediğiniz veya yaktığınız kalori miktarı konusunda endişelenmeyin. Vücudunuzun nasıl göründüğü konusunda çok fazla endişelenmeyin. Gününüzü sevdiklerinizle geçirin. Yengeç Burcu. Yengeçler için bugün değişim günü olabilir. Ufukta yenilikler belirebilir. Bugünkü burç yorumunuz aşk hayatınızda iyimserlik, iyi enerji ve başarı vaat ediyor. Yakın çevrenizle ilişkileriniz pek de iyi gitmeyecek. Günün getireceği zorluklar o kadar da fazla değil. Hiçbir sorunu kafanıza takmayın, küçük sorunlar yüzünden sinirlenmeyin. Size ilginç bir iş veya meslek teklif edecek birileri çıkacaktır. Paraya dikkat edin. Maliyetler yüksektir, harcamalarınızın çevrenizdeki insanların duygularının çok küçük bir kısmını bile olsa anlamaya çalışırsanız, kişisel ilişkilerinizde hiçbir sorun yaşamazsınız. Başkalarının faaliyet veya yaşam alanına müdahale etmeyin. Daha önce çok iyi ilişkiler yaşadığınız kişilerle bile aranızda bir soğuma olabilir. Küçük bir yanlış anlaşılma paniğe ve kaygıya sebep olmak için yeterli bir sebep olmamalıdır.
Duygusal açıdan yoğun bir gün olduğundan, küçük meseleler yüzünden alınganlık veya öfke duymak zor olabilir ve bu da herhangi bir sorunu çözmeyi zorlaştırabilir. Ancak stresle başa çıkmak zor olsa da mümkündür. Mümkünse şimdilik tüm seyahat turlarınızı iptal edin. Zira bunlar zararlı veya etkisiz olabilir. Şanslıysanız mütevazı olun ve imkanlarınızı aşmayın. Yeni yatırımlar düşünebilirsiniz. Dikkatli olun. Bugün genel sağlığınız bazı darbeler alabilir. Beslenme ve alışkanlıklarınızda bazı değişiklikler yapmanın zamanı geldi. Sağlıklı bir yaşama başlamak kolay değildir. Ancak hemen başlamalı ve duygularınızı kontrol etmeye çalışmalısınız. Ailenizle veya arkadaşlarınızla yapacağınız kısa bir gezi size mutluluk getirecektir. Aslan, eğer yakın zamanda bir ilişkiden çıktıysanız, muhtemelen şu anda iyi bir durumda değilsinizdir. Gün iyi başlamasa bile her zorluğun üstesinden gel, iş yerindeki en zor ve karmaşık sorunları çözmede en başarılı seçeneği arayın. İyi fikirlerin ve bunların uygulanması için enerjinin eksikliğinden şikayet edemezsiniz. Yeni fikirler için uygun bir zamandır. Büyük çaplı ortak projelere başlayabilirsiniz. Entelektüel seviyeniz yüksek olduğu için önemli konulara cevap bulabilir. Zor problemleri çözebilirsiniz. İş ve özel görüşmelerde işler yolunda gitmeyecek, çağrıldığınız yere mutlaka gidin. Yolculuğunuz veya seyahatiniz kötü geçmeyecektir. Yolda çok vakit geçirseniz bile yorulmazsınız. Hiçbir sağlık sorununuz olmayacak, ağrı olmayacak ancak günün ikinci yarısında durum gerginleşebilir. Kurnaz, dikkatli, mantıklı olun ve planlarınızı kimseyle paylaşmayın. Niyetleriniz başkaları için ne kadar belirsiz kalırsa, hedefinize ulaşmak için o kadar fazla harcama yaparsınız, çabalar bir o kadar az olacak, alışveriş ve yatırım için iyi bir zamandır, abartılı olmayın. Dostlarınız ve tanıdıklarınız yardımlarınızı memnuniyetle kabul edeceklerdir, tavsiyelerinizi dinleyeceklerdir. İyileşmeniz zaman alabilir. Sabırlı olmak önemlidir. Bunların hepsi normaldir ve sürecin bir parçasıdır. Bu süreçte tarihi ve kültürel zenginliğe sahip ülkelere seyahat etmeniz sizin için iyi olabilir. Jüpiter size iyi enerjiler gönderiyor. Bugün şanslı sayılarınız sekiz, kırk üç, on iki, on ve seksen yedi olacak. Maddi olarak iyi durumdasınız ama daha iyisini yapabilirsiniz. Kesinlikle yeni bir gelir kaynağına ihtiyacınız var. Sağlığınız şu anda iyi, yönetici gezegeniniz garip bir enerji açığa çıkarır. Başak Burcu. Özel kişilerle yapacağınız ufak flörtler sizi ciddi bir ilişkiye götürebilir.
İşbirliği, ticari görüşmeler, benzer düşünen insanları ve müttefikleri aramak için uygun bir gündür. İşletmenize maddi destek sağlayacak yeni bir ortak veya birilerini bulacaksınız. Uzun zamandır kurduğunuz hayallerinizden veya niyetlerinizden biri gerçekleşebilir. Yarım kalan işi bitir, iş hayatında olumlu yönde değişimler olacak. Çalışma arkadaşlarınız ve yönetimle ilişkilerinizi normalleştirin, kötü adamları etkisiz hale getirin, bağımsız çalışma için uygun bir zamandır, ancak size yardım teklif eden kişileri reddetmeyin. Kişisel ilişkilerinizde inisiyatif alın, ancak bu şekilde olumlu değişimler yaratabilirsiniz. Günün ikinci yarısında yaratıcı planlarınızdan birini hayata geçirin, yeniliklere ve ilerici uygulamalara kayıtsız kalmayın. İş pozisyonlarınızı güçlendirin, yeni fırsatlar ortaya çıkıyor. Daha yüksek maaşlı bir işe geçme veya kariyer basamaklarını tırmanma şansınız var. Ev işlerini hallet, herhangi bir zorlukla karşılaşırsanız aile bireylerinizle iletişime geçin, akşamları. Dinlenmeyi ve eğlenmeyi unutmayın, olumlu duygular ve yeni tanışmalar da bunun bir istisnası değil Başaklar. Duygularınıza dikkat etmenin zamanı gelmedi mi? Yeni bir yere taşınma isteğinizi erteleyin, acele etmeyin. Düşünmeye zaman ayırın. Bugün hiçbir gelirimiz olmasa da sizi kıskananlar çok, patronlarınızın gününüzü mahvetmesine izin vermeyin. Yerini ve değerini bil ve her zaman yapmak istediğini yap. Hobilere ve aktivitelere zaman ayırmak zihninizi sakinleştirmeye yardımcı olabilir, duygularınızı sonsuza kadar içinizde tutamazsınız. Terazi, doğru insanla rahat bir ilişki kurmak kolay olabilir, çok sayıda planlı ve ani toplantılar yapacaklar, her durumda en iyi şekilde ortaya çıkmaya hazır olun. İş yerinde meslektaşlarınız ve yönetiminizle yaşadığınız sorunları hemen çözün, çatışma ve zıtlaşmalara yol açmaktan kaçının, tanıdıklarınız size değerli tavsiyelerde bulunabilir. İşinizle ve özel ilişkilerinizle ilgili önemli haberler alabilirsiniz. İstediğin her şeye istediğin kadar kolay ulaşamayacaksın ama kararlı ve azimli olursanız hedefinize ulaşabilirsiniz. Üretken çalışın, işiniz ne kadar sıkıcı ve rutin görünse de. Kimsenin bu sürece müdahale etmesine izin vermeyin, yolunuzdan ayrılmayın, büyük çaplı anlaşmalar veya işlemler müzakere edebilir. Uzun vadeli işbirliği anlaşmaları imzalayabilirsiniz, yeni ortaklar ve müşteriler bulabilirsiniz. Sevdiklerinizle olan temaslarınızda dikkatli ve sabırlı olun, onların ilginize ve desteğinize ihtiyaçları var, aile bireylerinize karşı duyarlı olun. Misafir ağırlamak sevdiklerinizi ve aile bireylerinizi mutlu edebilir. Etrafınızdaki kimsenin sizi özlemesine izin vermeyin. O kişi tam karşınızdadır. Seyahatinizde yanınızda bir arkadaşınızı bulundurun ve macera duygunuzu yeniden canlandırın, düşünce tarzınızı değiştirin. Şansınız değişecektir. Bugün fikirleriniz ve inançlarınız güçlü olsun, yeni şeyler denemeye açık olun, sağlıklı bir yaşam tarzı yaşamanın farklı yollarını keşfetmek için zaman ayırın. Akrep, Zorla ayrılık yaşadıktan sonra iyileşme aşamasında olabilirsiniz. Bugün yeni maceralara karşı dikkatli olun, sağlıklı ilişkiler kurabilmeniz için sizi bekleyen tüm olumsuzluklar önümüzdeki günlerde bu da geçecek. Bugün yapacağınız seyahatler verimli olmayacaktır. Mümkünse toplu alanlardan uzak durun ve ciddi sorunlara çözüm arayın. Üretken faaliyetler için elverişli bir gündür, mesleki başarılarınız ve kazanımlarınız olacak. Kariyerinizde ilerleme ve maaş artışı elde etme şansınız var. İş yerindeki durum, yönetimle yapacağınız görüşmede seçtiğiniz üsluba bağlıdır. Sezgilerinize güvenebilirsiniz. Hukuki sorunları çözmek için mahkemeye gitmek için fena bir gün değil, seyahatin veya yolculuğun sonucu kötü olmayacaktır. Sevdiğinizle birlikte zamanınızın tadını çıkarabilirsiniz. Akşamları egzersiz yapın, fiziksel aktivite vücut için etkilidir. Analiz size aradığınız seçenekleri sunabilir. Düşmanların ve rakiplerin engellerini aşmaya çalışın ve onları aşın. Bu, öğretim becerilerinizi, derslerinizi, konferanslarınızı ve seminerlerinizi geliştirmek için uygun bir gündür. Müzakereler, anlayış, anlaşmalar veya yasal sorunları çözmek için iyi bir gün değildir. Yeteneklerinizi ve kaynaklarınızı abartmayın, sevdiğiniz veya hayran olduğunuz insanları idealize etmeyin, yeni bir ilişkiyi veya tanışmayı erteleyin. Hayallerinizden ne kadar çabuk kurtulursanız o kadar iyi olur, zaman sizin lehinize değil. Bu yüzden şansa güvenmeyin, şansa bağlı olmayan şeylere dikkat edin. Bugün finansal konulara bakış açınız değişebilir. Akrep Burcu bugün büyüme ve özgüven artışı yaşayacak, aileniz, profesyonel hayatınızı bir üst seviyeye taşımak için ihtiyaç duyduğunuz motivasyonu size verecektir. Bağışıklığınızın her türlü sorunla başa çıkabilmesi için formda kalmaya ve daha sağlıklı beslenmeye çalışmalısınız. Bugün karşılaşabileceğiniz herhangi bir engeliniz varsa bilgi toplayın ve akıllıca kararlar alın. Yalnızlık duygusu sizi rahatsız edecektir. Duygular bugün yüzeye çıkacak, sakin ve uyumlu atmosferinizi korumaya çalışın. Yay Burcu. İlişki içindeki Yay burcu insanları, ilişkilerinde kendilerini mutlu ve güvende hissederler. Bugünün uğurlu rakamları yedi ve otuz dokuz olacak. Gün içerisinde büyük başarılar ya da olumlu yönde ciddi değişimler yaşanmayacak. Ancak maddi konularda dikkatli olun. Ciddi sorunlara yol açmayın, yalnızca güvendiğiniz kişilerle konuşun. Pazarlık yapın, sözleşme yapın ve iş ile ilgili görev ve faaliyetlerinizi kolayca halledin. Sorunları çözmek için iyi bir zamandır. Zorlukların üstesinden gelmek için etkili çözümler arayın. Enerjinizin ve gücünüzün bol olduğu bir gündür. Yolunuza çıkan engelleri ve engelleri Bir an bile olsa aşın, iyimserliğinizi kaybetmeyin, başarılar ve zaferler önemlidir. Mesleki faaliyet alanındaki ilerlemelerde bundan istisna değildir. Hedefe ulaşmak için aşırı çaba sarf etmeye gerek yoktur, kafanızı karıştıran bir durumdan çıkış yolu bulun. Asıl meseleyi ikincil meselelerden ayırın. Kişisel ilişkilerdeki aksaklıklar profesyonel performansı etkileyebilir. Günün ikinci yarısında etkili bir kişinin faaliyetlerinizi fark etmesiyle alışveriş yapmak için uygun bir zaman davet edildiğiniz etkinliğe katılın, mutfak deneyleri yapabilirsiniz. Akşam saatlerinde misafirleriniz gelecek ama ne kadar iş yaparsanız yapın acele etmeyin. İşle ilgili birçok yeni görev alacaksınız. Sevdiklerinizle ilişkilerinizde hassas ve dikkatli olun, onların ilgi alanlarını ve niyetlerini öğrenmeye çalışın. Uzun süredir devam eden anlaşmazlıkları ve çatışmaları çözün, ilişkiyi soğutan anlar geride kalsın, yapınız gereği biraz yüzeysel olma eğilimindesiniz. Bu yüzden gösterişli bir şey satın almak yerine iyi bir kitap veya sizi biraz daha aktif kılacak bir şey satın alın, meslektaşınızın yardımınıza ihtiyacı olacak. Eğer psikolojik bir sorununuz varsa bir uzmana görünmeniz en doğrusu olacaktır. Bununla tek başınıza başa çıkmak zordur ve yardım istemek asla bir zayıflık göstergesi değildir. Oğlak Burcu. Oğlak burçları ilişkilerinde de yalnızlık hissedeceklerdir. Müttefikleriniz ve dostlarınız size yardım edecektir. Zamanında işinize yarayacak iyi tavsiyelerde bulunacaklar, kötü niyetlilerin saldırılarından sizi koruyacaklardır. İş ortaklarınız da sizi yarı yolda bırakmayacak, önerileri fazla düşünülmeden kabul edilebilir olağanüstü. Olağanüstü fikirler yoktur ama başkalarının fikirlerinden de faydalanabilirsiniz. Müttefikleriniz ve dostlarınız size yardım edecektir. Zamanında işinize yarayacak iyi tavsiyelerde bulunacaklar, kötü niyetlilerin saldırılarından sizi koruyacaklardır. İş ortaklarınız da sizi yarı yolda bırakmayacak, önerileri fazla düşünülmeden kabul edilebilir, olağanüstü. Olağanüstü fikirler yoktur ama başkalarının fikirlerinden de faydalanabilirsiniz. Yeni tanışmalar gelecekte faydalı olabilecek ilişkilere yol açabilir. Ani itiraf da bir istisna değil. Bugün size bereket getirecek sayılar on altı, doksan dört ve altmış bir olacak. Maddi açıdan işler düzeliyor, iş yerinde iş yükünüz arttıkça kendinizi daha fazla hayal kırıklığına uğramış hissedebilirsiniz. İş yapmak için çok elverişli bir gün, üretken çalışın. Zamanınızı adil bir şekilde bölün. Durumun gerektirdiklerini önceliklendirin. O zaman başarıyı özleyeceksiniz. Daha sonra sadece müttefik değil, aynı zamanda arkadaş da olacak kişilerle işbirliği yapmaya başlayabilirsiniz. Günün ikinci yarısı çalışma arkadaşlarınız ve yönetiminizle iletişim açısından olumlu. Kişisel ilişkilerde sorunlar yaşanabilir, yakın çevrenizle ortak bir dil bulmakta zorluk çekeceksiniz. Yeni tanışmalar tavsiye edilmez olan.
Biten her şeye karşı mutlu hissediyorsunuz çünkü yönetici gezegenimiz size iyi enerji gönderiyor. Kova burcu. Çok yakın bir zamanda aşk hayatınızda bir değişim olacak. İyi günler, bağlantılarınızla olan ilişkilerinizde çok dikkatli olun, güvenilir olmayan insanlara güvenmeyin, aşırı özgüven sorunlara yol açabilir, güvenilir ortaklarımız ve eski müttefiklerimiz faaliyetlerimizde hata yapmamızı önleyecektir, kişisel ilişkilerde yalnızca sezgilerinize güvenmek tatsız haberlere yol açabilir, aldığınız bilgileri kontrol edin. Birisinin sizi kandırmaya çalıştığı aşikar aile büyükleriyle yaşanan tartışmalar aile İçinde anlaşmazlıklara yol açabilir, olumsuz eğilimlerin etkisi en aza indirilecek, sadece sabah saatlerinde bazı zorluklar yaşayabilirsiniz, olaylar başarılı ve hayırlı bir istikamette gelişecektir, çok iş başarabileceksiniz, enerjik bir şekilde iyimser olun, yeni tanışıklıklar kurun, nüfuzlu insanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakın ve aktif dinlenmenin, seyahatin ve eğlencenin tadını çıkarın, akşam saatlerinde arkadaşlarınızla bir buluşma veya romantik bir karşılaşma olabilir, eğer bir ilişkiniz varsa, daha önce olduğunuzdan daha tutkulu ve sahiplenici olabilirsiniz, bekarsanız. Bir aslan burcuyla flört edeceksiniz, eğer bugün seyahat ediyorsanız tüm belgelerinizin yanınızda olduğundan emin olun, tüm belgelerinizi mutlaka iki kez kontrol edin. Bugün kumar oynamazsanız gün boyu şansınız çok yüksek olacak. Gerçekten çok çalıştınız ve sıkı çalışmanızın karşılığını kesinlikle alıyorsunuz. Sizden daha üst düzeyde bir meslektaşınız bugün sizinle konuşmak isteyebilir, kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ve etrafınızda pozitif enerji var. Balık burcu. Romantizm arıyorsanız, beklenmedik yerlere gidin. Zor ve karmaşık bir gündü. Birine karşı duyulan sempati veya antipati, üretken işbirliğine ve iş ilişkilerinin gelişmesine engel olmamalıdır. Seni kandırmaya çalışıyorlar, dolandırıcıların veya düzenbazların tuzağına düşmeyin, provokasyonlara boyun eğmeyin, sizi yönlendirmelerine izin vermeyin. Günün ilk yarısı pazarlık, anlaşma ve satın almalar için uygun bir gün değil. Ciddi maddi kayıplar yaşama riskiniz var. Bu nedenle iş yerinizde ortaya çıkabilecek sorunları itidalli ve soğukkanlılıkla çözmeye çalışın, çalışma. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizde sabırlı ve diplomatik olun, sert tartışmalara girmeyin. Herhangi bir zorlukla bir projeye başlamak için iyi bir gün, iyi bir ekip kurmanıza veya planlarınızı hayata geçirmenize yardımcı olacak kişileri kendinize çekme şansınız çok fazla, mantıkla hareket edin. Başarılı olanları ödüllendirin ve kişisel sorunları çözün, sevgilinizle sizi rahatsız eden konuyu açıkça konuşun, dil bulmak zor olacak mı? Yeni bir proje veya sipariş bulmak zor değil. Günün ikinci yarısında olumlu eğilimler güçlenecek ve işler düzelecek, birine yardım ettiğinizde o da size yardım Eder. İş ilişkilerinizin yanı sıra kişisel ilişkilerinizde de iyileşmeler olacak. Neyi veya kimi aradığınızı bile bilmiyorsunuz. Tartışmalı durumun seyahat hayallerinizi engellemesine izin vermeyin. Bir sebze çiftliği kurmayı düşünebilirsiniz. Sağlıklı beslenmenin harika bir yoludur. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.